Rahmanirrahim. Biz dünkü dersimizde okumuştuk. Böyle yapan kadınlar her gün, her farz namaz için bir sefer yıkanması şarttır. Ve tehtesilu likulli fardın, her bir farz için yıkanacaktır. Yani gusül abdestini alıp namazını kılacaktır. Ve tesumu Ramazane, Ramazan ayını da tutacaktır. Sümme şehren, ondan sonra başka bir ayda baştan sona kadar orucunu tutacaktır. Peki bu iki ayda kamileyni, Ramazan ayında da bütün gününü tutacak, ondan sonraki ayda da bütün gününü tutacak. Yani 60 gün oruç tutacaktır. Peki bunlardan ne ona hasıl olur? Feyahsulu min külli erbaati aşere. Her 14 günde bir kendisine hasıl olur. Bir gün yerine geçmiş olur. Sümme tesumu min semaniyete aşere. Ondan sonra ayın 18'inde de başka aylarda da 18'inde tutacaktır. Selasen 3 gün peş peşe tutacaktır. Yani tesumu sümme tesumu min semaniyete aşere selaseten evveleha ve selaseten ahireha. 18 günün ilk 3 günü tutacak, son 10 gün, 3 günü de tutacaktır. Yani ilk 3 günü 1, 2, 3 gün tutacaktır. Son günlerinde de 16'yı tutacak, 17'yi tutacak, 18. günü tutacaktır. Bunlardan ne hasıl olur? Feyahsulu el yevmanil bakiyani. Kalmış olan iki günü yerine gelmiş olur. Yani kazasını tutmuş olur. Ve yumkinu kada'u yevmin bisavmi yevmin. Böyle de imkan olur. Bir günün tutmasıyla bir günün kazasını yerine gelmiş olur. Sümme salise ve sabi aşer. Ondan sonra üçüncü gününde ve sabi aşer 17. gününde böyle yerine gelmiş tutacak, yerine gelmiş olur.
İşte onun orucu da böyle olur. Cenab-ı Hak hepimizi böyle kendi rahmetiyle muamele etsin. Onların da kendi rahmetiyle muamele etsin. Bu böyle olan kadınlar için. Ve en hafizat şeyen, <coughs> eğer bir şey muhafaza etmişse felil yakini hükmuhu. Aynı yakin onda olan herhangi bir şeyde onun hükmü yapılacaktır. Hükmüyle muamele edilecek. Ve hiye fil muhtemili, bu böyle olan kadınlar fil muhtemili kehaidin fil vati, yani ihtimal olanlardan aynen böyle hayızlı kadınlar gibidir. Fil vati, yani vatatta kocasının yanına gidemez. Ve tahirin fil ibadeti, bir de ibadet bakımından da tahirdirler. Mutlaka namazlarını kılacaklar, oruçlarını da tutacaklar. Ve en ihtemelel inkita'en, eğer kanın kesilmesi ihtimal olursa vecebel guslu li kulli fardın, yani bütün farz namazlar için gusül abdestini alıp namazını kılacaktır. Yani her bir farz namazı için bir gusül alıp namazını kılacaktır. Vel ezher, ezher kavle göre enne demmel hamili ve nika'e beyne ekellil haydi haydun. Ezher kavle göre hamile olan kadının kan vermesi, yani kan görmesi ve nika'e, nika demek temizliktir. Beyne ekellil haydi, yani hayzın en azı olan haydun. Bu en azı olan günler içerisinde görenler hayz sayılır. Bazı kavullere göre hamile olan kadınlar, onların görmüş olduğu kanlar hayız kanı değildir. Bazı kavullere göre görmüş olduğu kan hamiledir ama kan görüyor. Bunlar bazı kavullere göre hayız sayılır. Mesela kendini hangi tarafa tutarsa ona göre Ona göre hareket edecek. Mesela diyelim ki dese ki hamilelikte ben kan gördüm, ben hayızlı kadınım, namaz kılmıyorum, kılmayabilir. Oruç tutmuyorum, tutmayabilir. Ama bazı kadınlar vardır ki diyor ki işte bazı kavillere göre kendini tutar. Yani hamile, mesela hamile ile görmüş olduğu kan, hayız kanı o olmaz diyor. Böyle kendini o kavle göre tutuyor ve ona göre namazını kılar, ona göre orucunu da tutar. Ve ekallun nifasi lahzetun. Nifas yani söyledik, o da başka bir çeşittir. Bu çocuğu doğurduktan sonra bazı kadınlar bir lahze kan görmüşler. Yani az görmüşler. Bir lahze demek ya yarım saat ya bir saat veyahut da 15 dakika kadar kan görmüşler. Bazılarına göre bu kadardır. Bir lahzedir. İşte Hazreti Fatıma Zahra bizim anemiz bir lahze görmüştür. Hiç onun namazı geçmemiştir. Şu anda bazı kadınlar zaten hiç kan görmezler. Ve ekseruhu çoğu olan zaman settune, yani 40 gün, bazıları ekseriyetle 40 gün görürler. Azı bir lahzadır, çoğu ise yani 60 gün kadardır. Ekseriyet gören kadınlar 40 gün görürler. Ondan sonra temiz olup namazlarını kılabilirler. Ama 40 günü geçtikten sonra 60'a kadar da olabilir. İşte 60'a kadar da devam eder. Bu nifas kanı sayılır. Bunda namaz kılamazlar, oruç da tutamazlar. Ama 60'ı geçtikten sonra o değişir. O ayrıdır. Tabi namazını da kılacaktır, orucunu da tutacaktır, kocasının da yatağına girebilir. Ve galibuhu işte aynen bize söylüyor. Bunun ekser zamanı ne kadardır? Galibiyeti erbaune. 40 gün kadar görürler. Yani çoğu kadınlar 40 gün görürler.
Peki bunlarla ne haramdır? Ve yahrumu haramdır bihi bu nifas kanı ile ma harume bil haydi. Hayzde ne haram olmuşsa nifas kanı ile de aynen o haramdır. Ve uburuhu sittine ke uburihi ekserehu. Bunun 60 günü geçerse bu nifas kanı 60, eğer 60'ı geçerse aynen hayzın ekseri geçtiği gibidir. Yani kanın ekserisi 15 gün, 15 gün ve 15 gecedir. O 15 günden sonra ne görülürse, muamele nasıl yapılırsa o kadın ile bu nifası da 60 günü geçtikten sonra o aynen onun gibi muamele yapılır. Cenab-ı Hak hepimizi hakiki ibadet eden ve Allah'ın rızasına nail olan kullarından eylesin. Amin. El Fatiha.